Değerli arkadaşlar, 25 yıldır önce TUS için, sonra da başladığı tarihten itibaren DUS için çok kaliteli ve nitelikli eğitimler veriyoruz. Pek çok kalite bileşenimiz var. Bunlardan bir tanesi de soru ve deneme sınavlarımız. Hem TUS hem de DUS için yaptığımız deneme sınavları ve hazırladığımız soruların geçtiği aşamaları kısa bir videoda size göstermek istedik. Bir TUS denemesi üzerinden TUS'ta ya da DUS'ta bu işi nasıl yaptığımızı göstermek istiyoruz. Sene 2005. Amerika Birleşik Devletleri'nde USMLE sınav sorularını hazırlayan Pearson VUE şirketiyle yazıştım ve Amerika'ya gittim. Soruları nasıl hazırladıkları üzerine onlardan bir eğitim aldım. Soru tipleri, hazırlık prosedürleri, seçenek kombinasyonları ve açıklamalar üzerine hangi detaylar üzerinde durduklarını detaylıca öğrendim. Türkiye'ye döndükten sonra bu belgeleri hocalarımızla paylaşarak kendimiz kalite detaylarımızı kendimiz ortaya koymalıyız diye karar verdik ve eğitimler yaptık. Soruda hangi tıbbi kazanımın ölçüldüğü kısmı. Bunu ölçmek için seçilen soru tipi kısmı. 15 farklı soru tipi var çünkü. Veriler kısmı, seçenekler kısmı, faydalı analiz ve sağlıklı açıklama kısmı, retrospektif istatistikler analiz kısmı ve gerekiyorsa bunu önümüzdeki yıl düzelterek yeniden sorma kısmı olmak üzere çok ciddi eğitimler yaptık, prosedürler oluşturduk, mutabakatlar sağladık. Türkiye'de ilk defa tıp bilimlerinde soru hazırlama teknikleri diye bir kitap bastık. Kalite kriteri olarak bir bütün anlamında soruya baktığımızda soru kısmı için tam 7 kriterimiz checklistimiz. Açıklama kısmı için de tam 6 kriterimiz checklistimiz vardır. İlk hazırlayan, sonraki kontrol edenlerin hepsi bu kriterlere dikkat ederler. Bir hocamız sorumlu, diğer bütün hocalarımız o soruları inceleyerek geri bildirim veriyorlar. Ve en başında bir yıldaki 10 deneme için kocaman bir tablo oluşturmak suretiyle soruların birbirini tekrar etmemesi ve doğru soru tipi üstünde çalışmak üzerine de en başta planlama yapıyoruz. Sorular hazırlandı. İlk checklistlerden geçti. Bölüm içinde tartışıldı, düzenlendi. Moderatöre yollandı. 200 soru haline getirildi. Bütün eğitmenler tekrar inceledi. Deneme sınavı hazırlandı. Basıldı, yapıldı.
Yapıldıktan sonra geriye dönük istatistiksel bir analiz yapılır. Bakın işte kalitenin en kritik noktalarından biri tam olarak burasıdır. Ayırıcılık indeksi ve zorluk indeksi diye retrospektif iki indeks çıkar. Soru ne kadar kolay, ne kadar zor? Zorluk indeksi. Bilenle bilmeyeni ayırt etmiş mi? Bu da ayırıcılık indeksidir. Bir sorunun ayırıcılık indeksi kötü çıktı ise biz nerede hazırlarken bir hata yaptık ki bilenle bilmeyeni ayırt edemedik diye özel bir soru sorarız. Hocalar tartışırlar ve önümüzdeki senenin aynı denemesinde sorulmak üzere o sorunun değiştirilmiş ve güzelleştirilmiş, düzeltilmiş yeni bir versiyonu hazırlanır. Bir sonraki sene geçmiş yılın indeksi bakın kötü çıkmış. Soruda neler yapılmış, hocamız analizini yapmış ve arkasından açıklamasında bu sene ayırıcılık indeksi nasıl çıkmış, bakın mükemmel çıkmış, bunu göstermiş ve diğer hocalara eğitim olarak ortaya koyarız. Bu da TUSDATA'nın ortaya koyduğu kalite kriteridir ve her daim hocalarımızla birlikte meslek içi öğrenme ve gelişmenin içerisindeyiz. 200 soruluk bir sınavda ÖSYM'nin yaptığı TUS sınavındaki ayırıcılık indeksi kötü sayı ortalaması 45. TUSDATA'nın kötü soru ortalaması ise sadece 3.2'dir. Ne kadar kaliteli ve dikkatli çalıştığımızı zaten bu gösterir. İşte arka planda nitelikli çalışmamızın doğal sonucu olarak bunu görmek gerekir. Soruda da, açıklamada da, konuda da, slaytta da, pozitif enerjide de mükemmellik. Ve bunun getireceği tek bir sonuç vardır. Elbette başarı. Ne demişler? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.